Değerli öğrencilerimiz, onlardan başlamak istiyorum. Değerli velilerimiz, değerli basın mensuplarımız, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli idareci arkadaşlarım ve yönetim kurulu. Hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir günde bir aradayız. 2024 LGS'de biliyorsunuz Türkiye birincisi çıkardık. Ardından bugün üniversite sınavı açıklandı. Üniversite sınavında da elde ettiğimiz başarıları sizlerle paylaşmak için bir araya geldik. Şu anda hem bireysel hem kitlesel başarıda gerçekten gurur kaynağımız bir sonuç karşımızda. Buradaki tüm öğrencilerimizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ama genel bir bilgilendirme yapmak gerekirse bunları da sizlerle paylaşmak isterim. Biliyorsunuz açıldığımız günden beri aralıksız Türkiye birincisi çıkarmak, bu bize omzumuza gerçekten müthiş bir yük ama çok güzel bir onur oluyor. Yine 2021'de YKS'de Türkiye birincisi, yine 2023'te Türkiye birincisi çıkarmayı başardık. Fakat bu birinciliklerle değil de kitlesel olarak da başarıyı devam ettirmek esastı. Bu sene yine ilk 500'de 3 öğrencimiz 9 derece elde etti. İlk 1000'de 9 öğrencimiz 19 derece elde etti. İlk 5000'de 51 öğrencimiz 118 derece elde etti. Ve biliyorsunuz bu sene üniversite sınavına 3.121.878 bin kişi sınava girdi. Ve en önemlisi %1'lik dilime girebilen öğrenci aynı zamanda bunun karşılığı olarak da devlet okullarının tıp fakültelerini tercih edebiliyor. Acaba bu başarıyı kaç tane öğrencimiz elde edebildi? En önemlisi o. Burada ise 110 öğrencimiz %1'lik dilime girmeyi başardı. Yani sayısal öğrencilerimizden her iki öğrenciden bir öğrencimiz bu dilim içerisine girebildi. İşte başarı bu. Önemli olan bu. Ve ben bu öğrencilerimize bir alkış almak isterim. Bu sıralamaları aldıktan sonra tabii ki en önemlisi de şu. İnşallah puanlarının karşılığı güzel üniversiteleri, doğru üniversiteleri tercih etmek. Bu sınavın belki de en zor tarafı da bu tercihler. Çünkü mesleklerini seçecekler, ömür boyu evli kalacakları işi seçecekler. İnşallah doğru tercih yaparlar. Ama ben bundan eminim. Çünkü bizim öğrencilerimizin ortak özelliği şu. Muhteşem yetiştirilmiş çocuklar.
Ve ben buna şu şekilde inanıyorum. Anne baba o kadar önemli ki bu çocukların terbiyesinde ve en büyük teşekkürü de muhteşem çocuk yetiştirdikleri için özellikle annelere, sonra da babalara bir büyük alkış da onlara. Okullar bu konuda fazlaca rol kaparlar ama gerçekten bu konuda anne ve babaların yerini yadsımamak lazım. Çünkü bizler lisede bu öğrencilere daha güvenli, daha huzurlu bir ortam sunuyoruz. Daha steril bir ortam sunuyoruz. Ama asıl emek bu çocukları muhteşem yetiştiren anne ve babalardır. Bunu asla göz ardı etmiyoruz. Onun için ben çocuklarıma ara sıra derim, bugün gittiğinizde annenizi bir kucaklayın, babanızı bir kucaklayın, onlara içten bir teşekkür edin. İnan ki bilgi, akademik başarı bunlar sonradan da kazanılabiliyor ama ben biliyorum ki bu çocuklarımız sadece bu başarıyla muhteşemliklerini taçlandırdılar. Sadece o kadar. Ve inşallah şundan ümidim her zaman var. Biz okul olarak güdülenmiş insanlar değil de lider çocuklar yetiştirmek amacıyla bu okulu açtık. Bu çocuklar Türkiye'nin en güzel üniversitelerine yerleşecekler. Bu çocuklar ülkeyi yönetecekler, bulundukları ortamı yönetecek lider ruhlu gençler ve her biri oturduğu sandalyenin hakkını verecek ve sonuna kadar güveneceğimiz bir yeni nesil geliyor. Hepimiz için aydınlık gelecek vaat ediyorlar. Onun için çok mutluyum, çok gururluyum. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Hepsinin alnından öpüyorum. Yolları, bahtları açık olsun diliyorum. Biz de gururlandırdıkları için ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer velilerimiz, sevgili gençler, 2024 YKS sonuçlarını değerlendirdiğimiz basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gençlerimiz 12 yıllık kesintisiz eğitimi tamamladılar, lise diplomalarını aldılar ve 12 yıllık zaman dilimindeki çalışmalarının bir karşılığı olarak da sınavda YKS'de en güzel sonuçları aldılar. Hem bireysel hem kitlesel başarıda güzel sonuçlar elde ettiler. Burada şurayı hatırlatarak devam etmek istiyorum. Arkamızda gördüğünüz bu gençlerin bir kısmı PEMA Fen Lisesi öğrencisi, bir kısmı da PEMA Anadolu Lisesi öğrencisi. Yani hem Fen Lisemizde hem Anadolu Lisemizde en güzel eğitimi alıp en güzel sonuçlarla bugün sizlerin karşısında oturuyorlar. Bu öğrencilerimize ve mezun ettiğimiz tüm öğrencilerimize üniversite hayatlarında Ve ondan sonraki hayatlarında da başarılar diliyoruz. Tabii onların yetişmesinde ve bugüne gelmesinde başta desteklerinden, maddi manevi desteklerinden anne babalarına, sonra ilkokuldan bugüne yetişmelerinde üzerlerinde emeği olan tüm öğretmenlerine ve son 4 yılla birlikte özellikle son 1 yılda gece gündüz bu öğrencilerimizin sorularını çözen, konu anlatan, aynı zamanda onlara rol model olan değerli öğretmenlerimize de huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Yolları, bahtları açık olsun diyorum.
Kıymetli velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, değerli basın mensupları. 4 yıl çok emek verdiler. Hele bu yıl deneme sınavıydı, dersti, cidden üniversite için gerekli çalışmaları yaptılar. Hepsinin yolu bahtı açık olsun. 4 yıl boyunca onlar bizi dinledi. Şimdi biz onları dinleyeceğiz. Bakalım onlar neler söyleyecek. Hepinizin ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Var mı öğretmen?
Ali Bey de alacak da mikrofonu
Bir velilerle fotoğraf alabilir miyiz?
Ali Bey mikrofonu alalım, bir öğrencilerimizi dinleyelim. Evet, heyecanlanmadan bütün öğrencilerimizi dinleyeceğiz bugün. Buyurun.
Özellikle öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Bu güzel bir eğitim verdiler bize. Bu başarmamızdaki en büyük etkenlerden biriler. Ayrıca aileme de çok teşekkür ediyorum. Bu hayatta gerekli fedakarlıkları yaptılar bugünlere yetiştirmek için. Yani bu başarı sadece tek başımıza tabii ki de yapabildiğimiz bir şey değil. Desteklerle olan bir şey. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu süreçte bana destek veren herkese teşekkür etmek istiyorum. Başta anne babama, sonra öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca tüm arkadaşlarımı tebrik ederim.
Sınava hazırlık döneminde bana yardımcı olan bütün arkadaşlarıma, öğretmenlerime teşekkür etmek istiyorum ama hepsinden önemlisi aileme çok teşekkür etmek istiyorum.
Zorlu bir süreçten geçtik ve bu süreçte gerçekten PEMA Koleji öğretmenleri olarak bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bana çok inandılar. Belki de bana benden çok inandılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Aileme de çok teşekkür ediyorum. Evet.
Öncelikle beni bugünlere yetiştiren ve şu an burada okumamı sağlayan anneme Teşekkür ediyorum. Bunun hakkını asla ödeyemem. Bunun haricinde aileme, arkadaşlarıma ve değerli öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zorlu süreçte her gün desteğini arkamda hissettim. Belki de onlar olmasaydı burada olamazdım. Hepsine Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Öncelikle bu zor süreçte yanımda olan anneme ve babama, sonrasında da emeği geçen bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Ayrıca sınıf arkadaşlarıma da <laughs> teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir sınıf ortamımız vardı. Herkes çok hırslıydı. Asla çalışmayı bıraktırmayan bir sınıftı. Onları da tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Bu süreçte bize yardımcı olan öğretmenlerime ve her zaman yanımda olan aileme çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Emeği geçen bütün öğretmenlerimize ve bana olan inancını asla kaybetmeyen aileme teşekkür ederim. Arkadaşlarım için de
Bizlere bu yolda yol gösteren bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Özellikle herkese teşekkür ederim. Bu yıl zor bir yıldı. Çalışan herkese tebrik ediyorum ayrıca. Teşekkürler.
Biraz daha yüksek.
Bu süreçte yanımda olan başta ailem, öğretmenlerim ve arkadaşlarım olmak üzere herkese teşekkür ederim. Başarıda herkesin katkısı var. Sağ olun.
Ben ortaokul öğrencisi, PEMA'da okumuş biri olarak beni başka bir yerde eğitim görmeye veya özel öğretmen eğitim almaya mecbur bırakmadığı için PEMA'ya çok teşekkür ederim. Derecemi de yaptım. İstediğim yere de gideceğim. Gerçekten çok mutluyum.
Evet.
Başta annem ve babam olmak üzere eğitimimde katkısı olan bütün öğretmenlerim, sınıf arkadaşlarıma, okuluma teşekkür ediyorum.
Arka sayfa bir arkaya oturun.
Herkesin yolunu açık etsin. Allah herkesin yolunu açık etsin.
Zorlu bir süreci geride bıraktık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta ailem, öğretmenlerim olmak üzere. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Başta ailem olmak üzere bütün öğretmenlerime, herkese teşekkür ediyorum.
Özellikle son 2 yılda çok zor bir süreçten geçtik. Bu zorlu süreçte yanımızda olan, sorularımızı çözen hocalarımıza, eğitim koçluğumu yapan abime teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler.
Yanına götürecek seni de inşallah.
Son olarak öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok zor bir süreci geride bıraktık. Bu süreçte yanımda olan başta ailem olmak üzere sonsuza kadar hatırlayacağım öğretmenlerime, sürekli arkamda
Destek çıkan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Başta tüm sınavlarımı çeken anne ve babama, sonrasında kitaplarda sorularımı çözen öğretmenlerime ve bana bu hırslı ortamı yaşatan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizin yolu bahtı açık olsun.
Bu süreçte bana inanan ve destek çıkan herkesten öncelikle çok teşekkür ederim. Bir de yanımda oturan arkadaşlarım, öncelikle ailem olmak üzere ve öğretmenlerim ayrıca çok minnettarım. Teşekkür ederim hepinize.
Öncelikle yanımda olan öğretmenlerime çok teşekkür ederim ama en çok da aileme çok teşekkür ediyorum. Bu yolda bana çok yardımcı oldular. Bütün arkadaşlarımı da tebrik ederim. Hepimizin çok iyi şeyler başarmışız. Teşekkür ediyorum. Başta aileme teşekkür ediyorum. Bir de öğretmenlerimi ve bütün sınıf arkadaşlarımı çok seviyorum. Bana olmadan yapamazdım. Teşekkürler.
Böyle güzel bir ortamda eğitim görmemi sağladığı için ilk önce aileme teşekkür ederim. Sonrasında tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Her konuda bize destek oldular. Ve ayrıca arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çünkü ben inanmasam da bana çok inandılar. Hepsi iyi ki varlar. Sizi de tebrik ederim arkadaşlar.
Zorlu süreçte benim yanımda olan aileme, arkadaşlarıma ve öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Bu süreçte değerli idarecilerimizi, yardımcı öğretmenlerimizi ve özellikle de cefakar annemi, babamı ve kardeşime teşekkür ediyorum. Hem kendi başarım hem de burada olan olmayan bütün arkadaşlarımın başarısıyla gurur duyuyorum. Hepinizin başarısının devamını diliyorum. Teşekkürler.
Başta ailem olmak üzere bu süreçte yanımda olan herkese teşekkür ederim. Arkadaşlarımı tebrik ederim. Teşekkürler.
Öne ver, öne ver.
Bu süreçte bana olan yardımını esirgemeyen anneme, babama ve tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Barış Bey. Barış Bey. En son öğretmenlerimizi de
Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Sene boyunca sürekli beni destekleyen anneme ve babama, özellikle de ablama çok teşekkür ediyorum. Belki hatırlayamadığımda bile bana inanan sınıf arkadaşlarıma ve her zaman sorularımı çözen bana destek olan öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle anneme ve babama tabii çok fazla teşekkür borçluyum bu zorlu süreçte. Bütün ağlamalarına, sorularıma katlandıkları için teşekkür ederim. Ve çok kalıcı arkadaşlıklar edindiğimi düşünüyorum bu süreçte. Tabii hocalarımdan hakkı ödenmez gerçekten. 4 yıllık süreçte sayısız sorunumu çözdüler benim. Bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. İleriki hayatlarında başarılar dilerim hepsine.
Aileme bu süreçte yanımda duran öğretmenlerime Ve arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Bana her zaman imkanı tanıyan aileme, her zaman çok konuşan öğretmenlerime ve yine zor olduğunda hep arkamda olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başarılar.
Bu zorlu süreçte daima beni destekleyen aileme ve üzerimde emeği geçen tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce bana güvenen ve her daim arkamda olduklarını hissettirdikleri için aileme çok teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında ihtiyaç duyduğumda beni hiçbir zaman geri çevirmedikleri için öğretmenlerime de çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımın başarısını da tekrar tebrik ediyorum.
Öncelikle her zaman yanımda olup bana destek olan aileme, anneme, babama ve kardeşime, sonra üstünde emeği geçen tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Herkese iyi dersler.
Bizim için zor bir yıldı. Çok iniş çıkışlı ve zordu ama bugünlerde bana katlanan, desteğini esirgemeyen aileme teşekkür ederim. Ayrıca hep yanımda olan arkadaşlarıma ve emeği geçen bütün öğretmenlerime de teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Öncelikle gerçekten zor bir yıldı ve yorucuydu da. Bu süreçte bana destek olan anneme, babama, kardeşlerime, öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve bütün arkadaşlarımı sonuna kadar savaşıp kazanabildikleri için tebrik ediyorum. Umarım istedikleri yerlere yerleşirler.
En başta aileme, öğretmenlerime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
En başta aileme teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu zor psikolojik süreçte ve zor çalışma sürecinde bana çok yardım ettiler. Ve okulumuza da teşekkür etmek istiyorum. Bu harika ortamı bize sağladılar.
Öncelikle anne ve babama sonrasında da bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Tüm aileme ve öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Tüm o güzel bize bakan öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Ayrıca dostlarımı da tebrik ediyorum. Kendilerine iyi baksınlar.
İyi ki PEMA'yı seçmişim. Çok mutluyum, çok gururluyum. Başta babam olmak üzere bütün öğretmenlerime, bütün arkadaşlarıma, bütün yeterli olan öğretmenler için çok teşekkür ederim.
Bu
Süreçte yanımızda olan, emeği geçen tüm öğretmenlerime ve aileme çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum bütün öğrencilerimize. Aslında bu başarının mimarı olan öğretmen arkadaşları sahneye alalım ve basın mensuplarından bu mimarlarla birlikte bir fotoğraf alınmasını rica edeyim. Daha sonra bir de velilerle alacağız.
Arkadaşlar siz biraz öne gelin.
Kocaman bir alkış rica ediyoruz. Hepinizin emeğine, yüreğine, yüreğine sağlık. Gelecek aydınlık Türkiye için sizleri bu uzun yolda bekliyoruz. Basın toplantımız burada sona ermiştir.